Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle seradan başlayayım, sizlerle kontrolümü yapayım. Buradan bebekler gelmeye başlamış, o yüzden güneşini kesmesin. Da ne tarafa doğru büyüyor belli değil. Neyse, şimdilik böyle tutayım ben. Umarım netliyordur. Telefondan ilk defa çekiyorum. Gerçekten yani güneşe alışmaları bambaşka bir şey. Renklerini böyle tam oturtturuyorlar. Tabii kış rengi ayrı bir şey ama evet, bunları da aslında elimdeyse de keşke e, normal toprağıma alabilsem. E, bu alt yapraklarının çok fazla kurutmasının bir sebebi de topraktaki artık vitamini tüketmeleri. Bunlar da sera toprağında aslında yani devasa büyüyecekler ama vitaminleri kalmadığı için yapraktan tüketiyorlar. Bakın Rainbow. Ee, en son indirdiklerimden dün de mesela bunu indirdim. Bakın balkondaki hali, buraya alışıncaki hali, tam alışmamış bile böyle daha da renklenecek. Bakar mısınız aradaki farkı? Aynı e, zamanın bitkileri aynı boyuttaydılar. Renk ve boyut farkını görebilirsiniz. Aslında bu da güneş görüyor. Ne kadar güneş görüyor? Güneş batarken öğlenden sonra görmeye başlıyor. Güneş batana kadar. Aynen bunun konumu o şekildeydi. Ama tepe güneşini istiyorlar. Bunun da yaprakları çok değişik değişik olmuş. Sanki rainbow yaprağı değilmiş gibi. Bakar mısınız? Çarkıfelek gibi büyümüş. Bunun kellesini alacağım.
Hatta unutmadan şimdiden sizle birlikte alayım. Hiç yani arkadaşlar kelle konusunda artık böyle önceden böyle elim titreye titreye kelle alırken şimdi alıyorum. Gerçekten sakınan göze çöp batar misali. Şöyle de boşluğa koydum. Bu da böyle bebekleri çıkmaya başladıkça ben bunun yapraklarını alacağım. Çünkü aslında yapraktan veren bir bitki olsaydı şu üst sırayı veya alt sırayı toplardım arkadaşlar. Sadece fotosentez yapacak kadar bırakırdım. Ama yapraktan e, daha önce de söyledim, rainbow çıkmıyor. Çıkarsa perle çıkıyor. Perle bile çıkmıyor arkadaşlar. Perle yaprağından daha hassas olduğu için genelde yapraklar boşuna uğraştırıyor, ölüyorlar. Onun için hiç uğraşmak istemiyorum. En azından bitkiye su versin, besin versin. Serada da çok fazla duramayacağım. Hemen çıkmak istiyorum buradan. Nefes alamıyorum. Evet, şu Mardi Gras'ı da götürmem lazım. Mardi Gras'lar burada ölüyor. Rozetleri küçülüyor, küçülüyor. Çünkü uyuyan bir bitki bu sıcağa gelemiyor. Diğerlerini götürdüm ama onu unutmuşum. Bakın bebekler çıkmış. Onun için ben onlara yer açayım. Güzel güzel güneş alsınlar, pıtır pıtırlar. Bu da incitmeden alabilirsem. Evet. Şu noktada işte e, sulamayı unut, unutmamam gerekiyor. Genelde böyle bitkileri unutabiliyorum. Sanki su ihtiyacı yokmuş gibi. Evet, kurumuşlar. E, günün bu saatlerinde arkadaşlar sulama yapılmaz. Bakın bu bitkim de güneşten haşlanmış. Bunu daha az şöyle. Muhtemelen o açıklardan direkt güneş aldı. O yüzden oldu. Zaten hassas, yukarıdan indirdim. Ama toparlar kendini.
Şöyle Bangkoklular ektim. Onu söylemeden önce Nilüfer Hanım'ın kargosunu göstereyim. Şimdi birazdan paketleyeceğim. Nilüfer Hanım benden böyle bir Bangkokluyla baldi istedi. Bangkoklu'nun ne çok gencini ne çok yaşlı rozetini koydum. E, artık yaşlı rozetler yavaş yavaş çiçek açmaya başladı. Bilmiyorum, e, herhalde şehirlere göre çiçek açma olayı da farklılık gösteriyordur muhtemelen. Benimkinin bir tanesinde çiçek açma belirtisi gördüm ben. Burada şuraya da temizlerken rozet düşmüş. Sonra şöyle hediyeler koydum. Yine baldi koydum. Hani bol bol yaprağı yatırsın. Bunlar da zaten anında kökleniyor. Şöyle buz çiçeği. Şöyle bir de bronz koydum. Nilüfer Hanım güzel günlerde, sağlıklı günlerde büyütün. Saksılarınız da olsun, taşsın inşallah. Ee, size yani bilmiyorum Bangkoklu baktınız mı? Eğer siz baktıysanız bakmayanlar için böyle bir kısa bir özet geçeyim. Şu şekilde minik minik kollarını ben şöyle rastgele yerlere böyle tutuşturuyorum. Nasıl yapıyorum? Hemen göstereyim. Yani çok minikler bile tutuyor. Şöyle şu boyda, yani hafif toprağa temas edebilecek şekilde. Tek elle de rozeti kırmasam bari. Sol elim de çok zayıftır yani iş konusunda. Neyse sağla yapayım. Solla tutayım telefonu. Bir çubuk yardımıyla birazcık böyle bir toprağa soksaydım daha iyiydi. Şöyle, burası birazcık gölgeli yer olduğu için, bitkilere direkt daha güneş vermediğim için böyle saksı diplerine minik minik rozetlerden, kolların uçlarından aldım, batırdım. Bunlar burada böyle tutacak. Bunu neden yapıyorum? Ee, Bangkoklu'nun rozetleri çiçek açtıktan sonra ölüyor. Yedeklemek amacıyla. Kışa e, en geç genç rozet giriyor. Çiçek açanlar e, artık ölmüş oluyor. Bu anlamda Bangkoklu'yu yedekleyerek götürürseniz iyi olur. E, daha geniş bir saksıya ekseydim onu, şöyle bir Atıyorum balık kasasında olsaydı Bangkoklarım. Onlar zaten kolunu atacaktı. Kolunun attığı yerde toprağa temas ettiği zaman hemen kök salacaktı. Şimdi benimkisi askılı saksıda olduğu için kolları aşağıya doğru e, ya kök vermiyor ya da bazıları havai kök verebiliyor. Onun için böyle kopartarak yapıyorum. E, yani bu şekilde çok kolay bir şekilde kökleniyor. Hem de bitkimi gençleştirmiş olacağım. Büyük rozetleri e, isteyen arkadaşlara göndereceğim. Küçükleri böyle kendime bırakacağım. Şimdi ben e, size gönderdiklerimden gönderdiklerim de e, kollu kollu. Şimdi çok fazla oynatmak istemiyorum bunu. Ama bakın şu minik minik olanlar hepsi kol. Yani en azından birkaç tanesini o şekilde yapabilir veya e, rozeti toprağa ekip hiç riske almayayım, benim toprağımda yayılabilecek e, yeri var diyorsanız bunları böyle toprağa denk gelecek şekilde bırakın. Bunlar da köklensin, yayılsın. İnanılmaz derecede sıcak arkadaşlar. Ee, daha kargoya gideceğim. Kargo için hem yeni yer arıyorum anlaşma için. Bakalım onu da halledeceğim inşallah. Bakın minnak kız açmış. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.